Bilet aldık.
Hey, ürünlere dikkat. Küçük yaramazlar sizi. Oh, neyse ki sen bana çekmişsin ve bir olgunluk, düzen ve zeka abidesi gibisin.
Zeka mı sipariş edeceğiz?
Ah, tamam dinle. Bu miniklerden sonuna kadar faydalanacağız. Ve Melody'nin konser geliri elimize geçince ikimiz de rahat içinde yaşayacağız.
Ben tıpkı senin gibi olacağım Cici. Hadi şu miniklerden sonuna kadar faydalanalım. <laughs>
Aman tanrım. Bundan önce asıl planı nasıl uygulayacağını öğreneceksin. Üzgünüm. Hepsi tükendi.
Ne?
Biletler tükendi.
Ama diğerleri aldı.
Evet, hepsi tükendi. Sadece Melody'nin kendisi size yardım edebilir.
Herkese merhaba.
Ah, bu program dahilinde değil.
Melody bize bilet verir.
Üzgünüm Bayan Melody ama geleceğinizi bilseydim güvenliğin gelmesini ayarlardım.
Bu sorun değil. Ben sadece hayranlarıma merhaba demek istiyorum.
Bu konserin sponsoru olarak senin güvenliğin için bu kalabalıktan uzak durmanda ısrar ediyorum. Sana eşlik edecek korumalar gelene kadar burada güvende olacaksın.
Vay canına. Bu çarpıcı minyatür Littleton maketi de ne?
Bedavaya olmaz. Ödeme yapmadan onu görmeniz mümkün değil. Ve beni atlatmaya da çalışmayın.
Denemek zorundayım. Belki gizlice gidip Melody'den bilet isteyebilirim. Ne kadar büyük hayran olduğumuzu öğrenirse bize bilet verebilir.
Bundan emin değilim Polly. Sen emin misin?
Ben eminim. Git o biletleri al Polly.
Wow!
Merhaba kızlar. Her şey yolunda mı?
Merhaba Polly'nin büyük annesi. Bugün hava çok güzel değil mi?
Evet. Şimdi söyleyin bakalım. O tavanda bu kadar ilginizi çeken şey nedir?
O tavandaki su lekesi var ya. Çok ilginç görünüyor.
Ah, evet öyle sanırım. Polly nerede?
Polly küçüldü ve havalandırmanın içine girdi.
Havalandırma mı?
Uh-oh.
Kızlar, Polly'yi kurtarmalıyız.
Ve bitti.
Finito.
Hey, Layla, en sevdiğimiz ressam ne yapıyor?
Birazcık göz atabilir miyiz acaba? Ne üstünde çalıştığını bize göstermedin. Belirsizlikten hiç hoşlanmıyorum.
Evet, şimdiye kadar ne yaptığına bakabilir miyiz?
Aa, tabii. Daha çok şey bulana kadar devam edeceğim. Soyut bir konsept. Aa, soyutluluk. Şuna bakar mısınız? Zaman öylece akıp gitmiş. Peki, işe dönsem iyi olur.
Gidip dondurma almaya ne dersiniz?
Olur.
Layla?
Aa, hayır, böyle iyiyim. Yalnızlık bana yarayabilir. Onca şey varken konsantre olamıyorum. Aa, yani Shani etrafımda düşünüp dururken Polly'nin şeylerinden bahsetmiyorum bile. Göz kırpmasından.
Oo, tamam. <laughs> Görmek için sabırsızlanıyorum.
Ah, Layla, neden hiç ilham gelmediğini onlara söylemedin ki? Zaten bir şey döndüğünü anlayacaklar. Düşün Layla, düşün. Halledersin. Sen tam bir ressamsın. Şimdi ne çizebilirim acaba? Aa, belki de sanatçı zihnimi biraz dinlendirmeliyim. Aa, hadi ama ilham gelsene artık. Tercihen teslim zamanı gelmeden önce 12 saat içinde. Güzel. İşte ben buna ilham derim.
Layla için endişeliyim. Sanırım tablo konusunda zorlanıyor.
Evet, ya tablo konusunda zorlanıyor ya da onu bir klonla değiştirdiler. Ya da robotla. Ya da robot bir klonla. Tamam, çilekliden başka bir şey almak kötü fikirdi. Anladım.
Bence zihninden o kadar çok iyi fikir geçiyor ki birini seçmekte zorlanıyor.
Yani nasıl bitireceğini bilmemek gibi. Mı yoksa... Ah, zavallı Layla. Biz de bunları yaşadık.
Keşke ona yardım etmemizin bir yolu olsa.
Endişelenme Polly. 20 yıl içerisinde birbirimizin zihnini okumamıza izin veren bir kask icat edeceğim. Ve bir daha Layla'nın ne düşündüğünü merak etmeyeceğiz.
Evet ama o sırada ne olacak?
Layla?
Aa, merhaba, yalnızlık iyi geldi. Resmim bitti bile, işte.
O resim gerçekten de şey gibi. Tanıdık.
İyi gözlemcisin Polly. Bu benden çok daha yetenekli olan ressamlara karşı bir saygı duruşu. Sence ödevden geçer miyim?
Okul alıntı yaptığını öğrenirse geçemezsin. Bunun için başın ciddi derde girebilir. Ceza alırsın, toplumdan dışlanırsın. Yani Layla, bundan F bile alabilirsin.
Aa, çok haklısın. Kimi kandırıyorum ki? Ne yapacağım? Yaratıcı bir kişi olmam gerekiyordu ama bir şeyim kalmadı. Bu daha önce hiç, hiç başıma gelmedi. Sanki beynim tatile çıkmış ve bana söylemeyi unutmuş gibi.
Büyüleyici.
Hiçbir ilham gelmiyor. Ya ebediyen böyle kalırsam ne yapacağım?
Layla, sen çok yaratıcısın. Başkasının eserini kopyalamana gerek yok.
Ama o ressamlar bir şeyler yapıyor. Bunu nasıl yapıyorlar?
Seninle aynı şekilde. Küçülme gücü. İlham alacak yeni şeyler buluyorlar.
Vay! Sadece olası bakış açısıyla bile tonlarca ilham alacak şey var. Dünyanın en büyük sanatçıları çeşitli çevrelerden ilham alarak her gün güzel sanat eserleri yaratıyor. Baksana.
Kesinlikle. Ve bazen de bu mevcut bakış açını değiştirmen anlamına geliyor.
İşte böyle daha iyi. Bu taşların ne kadar güzel olduğunu fark etmemiştim. Şu otlara bir bakar mısınız? Öncesinde yağan yağmur damlaları renklerini ortaya çıkarmış.
Toprak parçasındaki altın külçelerini gördün mü Polly? İşte ilham budur.
Oo.
Haftalarca çan çiçeği üstünde çalışma isteği veriyor.
Yani bir şeylere bakış açını değiştirmenin etkisinin büyük olduğunu anladık.
Başardım. Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi bitmiş resmimi sizlere sunuyorum.
Adı da ev.
Herkese merhaba. Ben Polly ve o da Shani. Biz bugün tüm öğleden sonramızı at binmeye ayırdık.
Ahırlar şehirden çok uzak olduğu için at binme antrenmanına zar zor zaman ayırabiliyorum.
Ve ben de neden ahırları Shani'ye getirmiyorum diye düşündüm. Pocket tarzıyla.
<gasps> Bir harikasın Polly. Yaptığın ahırı görmek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Minik bir biniş zamanı. İşte.
Vay canına Polly. Hayal ettiğimden bile güzel. Sadece tek bir şey kaldı. <gasps>
Hazır mısın? Küçülme gücü.
Bu gerçekten harika.
Pekala Shani. Antrenmana hazır mısın bakalım?
<laughs> Yeehaw! Be! Woohoo! Yeehaw! <laughs> Bu inanılmaz. Littleton'dan ayrılmadan sıçrayışları çalışabilirim. Evden bile çıkmam gerekmiyor.
Vay Shani. Keşke senin gibi at binebilseydim.
Sana öğretebilirim.
<laughs> Ay. <laughs> Oh, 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 Shani! Oh, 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 oh.
Endişelenme Polly.
Oh, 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 oh.
Geliyorum. Hayır. <laughs> No. No. Yeah. Wow, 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 wow. <laughs>
Yani gerçekten macera dolu bir geziydi.
Peaches ve Astra'ya şimdi baksana.
Oo.
<laughs>
Yeni iyi dostlar. <laughs> Pekala Peaches. Littleton köpek gösterisine seçilmek için 10 saniyen var. Hazır, başla.
Oh, <laughs> her engeli geçtin. Uslu Peaches. Ne kadar sürdü Shani?
9.80 saniye. Köpek gösterisine seçildi. Evet.
Evet, bir ödülü hak ettin Peaches.
Peaches başladığından bu yana çok yol kat etti. <laughs> İyi işti Polly.
<laughs> Teşekkür ederim Shani. Peaches'la son birkaç ayki antrenmanlarda çok şey öğrendik.
Hiç profesyonel köpek eğitmeni olmayı düşündün mü?
<laughs> Hayvanları seviyorum. Önemli olan sakin ve otoriter olmak. Polly Pocket, profesyonel hayvan eğitmeni. Kulağa hoş geliyor.
Kendi köpeğini eğitmek bir şey ama başka köpekleri eğitmek farklı bir hikaye olabilir. Kedileri de eğitebilir misin sence? <laughs>
<laughs> Collie Wobbles'ı avcumun içinde mırlatacağım.
Kırmızı alarm! Pocket dünyası alarmı.
Neler oluyor Layla?
Tavşan Bonita'nın kafesini temizliyordum ve orada bunu buldum.
Ha? Ha. Pocket dünyası evcil hayvan geçidi için ağaç eve davetlisiniz. Katılmak için lütfen patinizle cevap verin.
Biriniz bana şaka falan yapıyorsunuz sanmıştım.
Bunu araştırmalıyız. Birinin bunları neden yolladığını öğrenmeliyiz. Peaches, patini ver. Tamam, sonrasını biz hallederiz kızım. Sen eve geri dön. Hadi. Peaches, hayır. Hayır, Peaches. Aa, geri dön. Kızlar, onu bulmalıyız. Bu geçidin sonunda kayıp evcil hayvanlarla dolu bir pocket dünyası olabilir.
Aileleri onları asla bulamayabilir. Tabii.
Onları kurtarmazsak. Pocket dünyası kahraman tarzıyla.
Küçülme gücü. Burası gerçekten harika.
Bonita buraya bayılırdı.
Sesi Kaptan Collywobbles'a benziyor. Bu Kaptan Collywobbles. Collywobble, yalnız başına Pocket dünyasına girmemelisin. Hemen buraya gel. Ah, onu bulur bulmaz Polly'nin eğitmesini isteyeceğim. Kaptan Collywobbles! Ah, geri dön.
Peaches, neredesin?
Peaches, aşağıya in. Gel hadi.
Sanırım seni dinlemiyor.
Olamaz. Kolay pes etmeyeceğimi iyi biliyor. Oraya geliyorum Peaches. Merhaba tüylü dostlarım. Durun, ben dostunuzum. Sadece Peaches'ı görmeye gidiyorum. Durun, oturun, bekleyin, bekleyin. Lütfen. Ah, işin sırrı güvende Polly. Hayvanlara kendini göstermelisin. Ah.
Hu hu.
Kim dedi onu?
Elbette ağaç evin başkanı. Demek Polly Pocket sensin, hı? Hayvanlara emir vermek yerine neye ihtiyaçları olduğunu sormayı düşündün mü?
Hayır. Sanırım düşünmedim.
Orası çok belliydi. Hu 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 hu.
Sen konuşan bir baykuşsun.
Evet elbette. Tüm canlılar konuşur. Sadece hepimiz aynı dili konuşmayız.
Keşke hayvanlarla konuşabilseydim. Böylece Kaptan Collywobbles neden yalnız kalmak istiyor anlayabilirdim.
Oh.
Sizin yalnızlığa ihtiyacınız olur. Hayvanların da konu açılmışken bu özel bir etkinlik. İnsanlara izin yok.
Demek davetiyeleri sen gönderdin. <laughs> Peki neden insanlar yok?
Çünkü yalnız kalmamız gerek. Ailelerimiz ve evlerimizi seviyoruz ama bazen rahatlayıp bildiğimiz gibi oyun oynamamız gerekiyor. İnsanların uyacak çok kuralları var. Bunu ye, bunu yeme, bunu kovala, onu çiğneme, buraya gel, öyle yapma. Ah, ay ay ay, bu çok yorucu.
Böyle söyleyince haklı gibisin.
Ah, keşke Bonita'nın gelmesine izin verseydim.
Bir şeyleri hiç Collywobbles'ın bakış açısıyla değerlendirmedim. Oh.
Biz hayvanlar iyi dostlar ve dinleyicileriz değil mi?
Evet.
O yüzden iyi ve kötü zamanlarda bazen bizimle konuşmayıp dinlemeye başlarsanız o zaman gerçekten daha iyi olur.
Vay canına baykuş. Efsanelerdeki gibi çok bilgeymişsin.
Benim adım Featherwing.
Peaches, benim. Konuşabilir miyiz? İçeri girmeni söylediğim zaman duygularını mı incittim acaba? Seni güvende tutmaya çalışıyordum. Ama seni üzdüğüm için özür dilerim. Oo, <laughs> sağ ol kızım. Ama bundan böyle benim değil senin istediğin şeyleri yapmaya daha çok vakit ayıracağız. <laughs>
Ağaç ev hayvan partisindeki canlılar, evcil hayvan geçidine başlayın.
Hadi büyü.
Kaptan Collie Wobbles'la bugün çok ilerleme kaydettik. Anlaşılan kedilerin bize göre daha çok yalnız kalması gerekiyormuş.
Evet.
Peki ya sen Polly? Hala profesyonel hayvan eğitmeni olmak istiyor musun?
Pek hazır değilim. Anlaşılan bir hayvanı eğitmek sadece antrenörlük yapmak değilmiş. Onun ihtiyaçlarını dinlemekle ilgiliymiş. Yani bundan böyle Peaches'ı dinlemeye daha çok vakit ayıracağım. Buna ne dersin Peaches?
Hey! Hey! Hikaye başlar miniklik denen yerde. Polly bir madalyon buldu ve de cebe sığar oldu. Dersen şimdi küçük, uflalırsın hemen. Macera hep büyük, bu kadar küçükken bile. Alma sakın hafife çünkü güç küçülmekte. Haydi gösterelim, haydi Polly Pocket. Şimdi küçük, anı yaşa. Şimdi büyük ve sonra tekrardan. Düşler yakın, maceralar büyük. Hadi göster Polly Pocket, sen başarırsın. Düşler yakın, maceralar büyük. Hadi göster Polly Pocket, sen başarırsın. Polly çok yürekli, üstelik de azimli. Hey, oh, hey, oh, oh. Boynunda madalyonla hazırdır her duruma. Oh, oh, hey, oh, oh. Küçük olmak en büyük şeydir ve dostlarıyla her şeyi çözebilir. Alma sakın hafife çünkü güç küçülmekte. Oh, oh, hey, oh, oh. Haydi gösterelim, haydi, haydi Polly Pocket, haydi gösterelim, haydi Polly Polly Pocket. Şimdi küçük, anı yaşa. Şimdi büyük ve sonra tekrardan. Şimdi küçük.
Minik güç!
Haydi Polly Pocket. Şimdi küçük.